Sakalı ele vermek, İnisiyatifi elden çıkarmak, başka birinin emrine girip sözünden çıkmamak anlamında kullanılan bir deyim. Eskiden varlıklı bir ihtiyar hanımının üstüne genç ve güzel bir kuma almış. Almış almasına ama genç ve güzel kadın ihtiyar kocasını genç görünsün diye sakalındaki beyaz kılları tek tek yolmuş. Yaşlı kocasının siyah seyrek sakalı olmuş. Bunu gören ilk hanım bu duruma sinirlenerek siyah kılları da cımbızlamış. İhtiyarı sakallı gören herkes birden cas cavlak karşılarında bulunca dostlara kendine gülmüşler. Yaşlı, kocacık, çaresiz gayri ihtiyarı çevresindekilere "Ne yapayım, kadın kısmına sakalı kaptırmaya gelmiyor. Sakalı hepten ele verirsem yenisi akları, eskisi de karaları yoldu" diye sızlanmış.